Herkese merhabalar değerli izleyenler. Türkiye'nin en büyük bitkisel marketi açıldı efendim. Ayağınıza kadar geldi. Bu bir tanıtıcı reklam. Bu tanıtıcı reklamımızda yağlarımızdan bahsedeceğiz. Yani bu Türkiye'nin en büyük bitkisel marketi diyoruz. Bu markette neler var? Sizlere gün içerisinde diğer arkadaşlarımla birlikte zaten hocam da aynı zamanda marketimizde nelerin olduğundan bahsediyor efendim. Ben tek tek sırayla başlamak istiyorum. Defne özlü bir şampuanımız var marketimizde. Sarımsak özlü bir şampuanımız var. Gerçekten çok önemli e, şampuanlardan bir tanesi. Detaylı bilgi için sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi telefon numarasını arayın diyoruz efendim. Bir tane de içinde bitki olan e, ciltle alakalı bir ürünümüz var. İçerisinde kil, defne suyu, defne öz suyu, papatya, limon, e, havuç, kayısı, melisa, lavanta gibi çok kıymetli yağlar formalize edilmiş efendim. Bir araya getirilmiş diyoruz. Peki bayanları yakından ilgilendiren bitkileriniz de var mı? Ürünleriniz de var mı diyorsanız elbette ki var efendim. Bir bakım yağımız var. Bunun içerisinde de kakao, kakao, susam, tatlı badem, kayısı, çörek otu, jojoba, gül ve lavanta yağı gibi çok kıymetli bitkiler yağ formatında bir araya getirilmiş efendim diyoruz. Ne dedik? sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi telefon numarasını arayın, bizlere ulaşın diyoruz efendim. Peki ben aramak istemiyorum, sizin yanınıza gelmek istiyorum, sizleri ziyaret etmek istiyorum diyorsanız da Basın Ekspres yolu üzeri Cemal Ulusoy Caddesi No kırk üç Yenibosna İstanbul adresindeyiz. Herkesi bekliyoruz efendim diyoruz. Bir diğeri marketimizde olan yağlardan magnezyum yağı efendim. Bir diğeri avokado yağı efendim. Bir diğeri ise ozonlanmış saf zeytinyağı, çok önemli bitkilerden, gıdalardan bir tanesi diyebilirim. Yine marketimizde olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Hocam bundan çok bahsediyor. Sevgili Doktor Ömer Coşkun. Çörek otu ama yağ formatında karşınıza marketimizde bulabilirsiniz. Alabalık yağı efendim. Bir diğeri okaliptus yağı. Bir diğeri ardıç yağı. Diğeri sarı kantaron yağ formatında karşımıza çıkıyor. Yine başka bir yağ geçiyorum. At kestanesi ve efendim marketimizde yok yok dedik. Bugünlük bu kadar mı? Elbette ki bu kadar ama şunun da bilgisini vermek istiyorum. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi telefon numarasından bizleri arayarak daha detaylı bilgilere arkadaşlarım yardımcı olarak sizler sahip olabilirsiniz diyoruz efendim. Elinize aldığınız bitkinin, ürünün orijinalliği de çok önemli. Bunda da çok önemli bilgileri sizlere bugün bu dakikalarda aktarmak istiyorum. Hologram etiketi efendim yine çok önemli. Tüm ürünlerimizde var. Ben her zaman şunu söylüyorum. Barkodu olmayan ürünü evinize değil elinize bile almayın. Bakın görmüş olduğunuz gibi Doktor Ömer Coşkun'un kalitesi ve güvencesinden bahsediyoruz. O yüzden barkodu var, seri numarası var, üretim tarihi, son kullanma tarihi, bunların hepsi lazer atışlı efendim. Yine işletme kayıt numaramız var. Yani nasıl her kişinin bir T C kimlik numarası varsa bitkilerimizin, ürünlerimizin de var. Daha bitmedi diyorum. Marka tescil belgesi, helal sertifikası. İşin mutfak tarafı.
Yani hocam laboratuvarlarda bitki bilim uzmanlarıyla, gıda mühendisleriyle araştırırken tüm bunları işte burada nasıl doğal yollarla üretildiğinin de kanıtını helal sertifikasıyla sizlere göstermiş oluyoruz. Analiz raporlarımız var efendim gibi gibi o kadar çok aslında belgemiz var ki bu yüzden Doktor Ömer Coşkun kalitesine ve güvencesine inanın diyoruz efendim. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Başka bir tanıtıcı reklamda Türkiye'nin en büyük bitkisel marketinde tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.